Evet değerli K D C T V izleyicileri, bugün de yine gerçekten Türkiye'mizin ünlü sanatçılarından, ses sanatçılardan birini kaybettik. Onun tabii ki cenaze törenindeyiz. Ee, hepimizin yakından tanıdığı, yıllarca onun türkülerini dinledik, filmlerini izledik. Evet, bugün maalesef sevgili Burhan Çaçan'ı kaybettik. Burhan Çaçan'ın biz cenaze törenindeyiz. Şu anda cenazesindeyiz. Fatih Camisi'ndeyiz. Ee, burada birbirinden değerli dostlar, değerli sanatçılar, yönetmenler, yapımcılar ve olduğu gibi Yeşilçam ve Unkapanı adeta burayı yaymış. Artı bunların arasında değerli e, belediye başkanları, milletvekilleri, e, bürokratlar, iş adamları maalesef bu acılı günde hep bir araya geldiler. Biraz sonra merhum Burhan Çaçan'ı hep birlikte öğle namazından sonra onu e, kabristanına doğru yola çıkılacak. Hepimizin başı sağ olsun.
Merhabalar. Ee, bugün Burhan Çaçan e, rahmetli oldu. Onun için neler söylemek istersiniz?
Allah mekanı cennet etsin, nurlar içinde yatsın. Ee, çok kıymetli bir abimizdi. Yani başımız sağ olsun. Rabbim, yani üzgünüz, çok üzgünüz. Vallahi hiç beklemiyorduk. Yani diyecek bir şey bulamıyoruz. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Rabbim sevenlerine e, ve ailesine başsağlığı diliyorum, sabır versin. Ben onu ilk e, T R T birde T R T birde Göç Göç Oldu, Göçler Yola Dizildi diye bir eseriyle tanıdım. Daha on iki yaşındaydım. Ondan ondan beslendik. Yani onun şarkılarını dinleyerek biz de sanatçı olmaya e, karar verdik. Ve bugün buralara gelmemizde de onun işte rahmetli Müslüm Gürses'i dinlerdik. Çok erken kaybettik. Allah mekanı cennet etsin. Topluma e, en örnek derseniz hani bir sanatçı, ben Burhan Çaçan derim. Yani ilk başta onu söylerim. Bir de Müslüm Gürses. Çünkü hiçbir e, Böyle sansasyon bir şey olmadı hep ve e, Allah'ın çok sevdiği bir kuldu. Çünkü ilahi okurdu ve e, inançlı bir insandı. Rabbim mekanı cennet eylesin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu müzik sektöründe gerçekten çok e, Unkapanı çok büyük değerler yetiştirdi. Bu değerlerin arasında Burhan Çaçan dediğin gibi ilahi şarkılarla bir ekol oldu. Kendini Türkiye'ye bu şekilde kabul ettirdi. Ee, gerçekten büyük bir acıdır, büyük bir kayıptır bizim için. Ee, sevgili Murat Yaman, sizin de başınız sağ olsun.
Cümlemizin, herkesin başı sağ olsun. Çok sevilen bir sanatçıydı. Dediğim gibi örnek bir sanatçıydı. Biz de onu örnek aldık kendimize. Yani şoktayız. Sabaha kadar uyuyamadım. Allah mekanı cennet etsin abi.
Merhabalar, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun abi. Şimdi e, e, Burhan abi gerçekten bizim e, ekolümüzdü. Biz her zaman onun o güzel sesiyle biz büyüdük. Benim de çok iyi dostumdu. Yüce Rabbim e, mekanı cennet etsin. Bütün ailesinin de başı sağ olsun. E, bütün abilerle az önce görüştüm. E, biz de acısını paylaşıyoruz. Gerçekten çok üzgünüz. Burhan abi e, bir bu ülkenin büyük bir sanatkarıydı. Allah mekanı cennet etsin. Ben başka bir şey diyemiyorum. Sana da teşekkür ederim. Bu güzel üstadlarımızı dile getiriyorsun. En az da bu e, cenazesinde bile yalnız e, bırakmadığınız için ayrıca sevgili hocama teşekkür ederim.
Tekrar başınız sağ olsun, sağ olun, var olun. Evet, sizin de başınız sağ olsun Sayın e, Siirtli Özkan. Duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi çok yaralıyız. Öyle bir büyük bir sanatçı, büyük bir dost, güzel bir insan. Ben de onların yıl bin dokuz yüz seksen kaçında İlan Çaçan, ben de onların firmasında çıkan Sultanım kasetimde onlarda çıkarttım. Allah razı olsun, beni çok desteklediler. Yüreğimiz yanıyor, gidiyoruz diyor ya. Zengin fakir olsa da hepimiz bir insanız. Kefenin cebi yok ki serveti götürelim. Diyor sen de dokuz aylıksın, ben de dokuz. Var mı farkımız? Yok. Birbirimizi seveceğiz. Allah nur içinde yatsın. Hep herkesin başı sağ olsun. Allah nur içinde yatsın. Size de teşekkür ediyorum. Televizyonunuza da kardeşlerim benim, hepinize saygılar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Tekrar başınız sağ olsun Sayın Siirtli Özkan ve Sayın Mikail Güllü. Başınız sağ olsun, hayırlı günler. Evet, bizi izlemeye devam edin değerli K D C T V izleyicileri.
Merhabalar. Sizleri tanıyabilir miyiz? Hoş geldiniz bu arada.
Buldum. Ben Tirej Agiri, Ağrı Eleşkirtliyim. Ee, Burhan Baba'yı kaybettik. Çok üzgünüz. Türk halk müziğinin bülbül sesi. Kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar versin. Çok üzgünüz maalesef.
Hepsi ailesine başsağlık deriz. Öyle.
Tekrar merhabalar. Ee, bütün gelen e, bütün insanlara hepsimizin başını sağ olsun. Orhan Baba'ya mekanı cennet olsun. Kalan da Allah sabır versin. Ee, diyecek e, lafım yok. Bir şey bulamıyorum. Söyleyecek laf yok. Başı sağ olsun. Hepsimiz başını sağ olsun.
Evet değerli canlar, yine e, yanımızda Eleşkirtli bir sanatçımız Orhan Baydar yanımızda. Merhabalar, başınız sağ olsun bu arada.
Türkiye'mizin başı sağ olsun. Ee, Burhan abi Türkiye'mizin bir değeriydi. Büyük bir sanatçıydı. Gönlümüzdeydi. Ee, aynı yerde doğduk, aynı yerde büyüdük. Ee, onun eserleriyle büyüdük. Onun şarkılarıyla büyüdük. Allah mekanını cennet eylesin inşallah. Böyle sesler, böyle değerler kolay gelmiyor, kolay yetişmiyor. Çok erken oldu gidişi. Acı kaybımız. Tüm sevenlerinin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sizlerin de başınız sağ olsun.
Ben eski Yeşilçam Dernek Başkanı İsmail Ölçermez. Evet, Türkiye'nin tanıdığı çok değerli bir sanatçımız kaybettik. Maalesef çok üzgünüz. Böyle sanatçılar çok zor geliyor Türkiye'ye. Allah rahmet eylesin diyorum. Sabırlar diliyorum ailesine. Görüyorsunuz camimiz çok kalabalık. Diyecek bir şey yok. Çok üzgünüm.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun.
Billah. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem müminler, hutbemin başında okuduğum İhlas
İlk önce başınız sağ olsun. Rahmetli Burhan Çaçan için neler söylemek istersiniz?
Ben Burhan Topal. Burhan Çaçan benim çok kıymetli abimdi. Çok değer verdiğim bir abimdi. O da beni çok severdi. Her şeyden önce yüreği, kalbi güzel bir abimizdi. Her zaman bizim yanımızda olan bir abimizdi. Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Beni her gördüğünde ulan sen bizim şu memleketin türküsü ne güzel okursun Burhan derdi. Ee, o bende kaldı. Ee, çok üzgünüm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Gerçekten çok üzgünüm.
Evet değerli K D C T V izleyicileri, Ağrı ili e, Yayladüzü ilçesi Belediye Başkanımız Selami Demirtaş'la birlikteyiz. E, bu arada başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Öncelikle Burhan Bey hemşerimiz, Türkiye'ye mal edilmiş bir sanatçımız. Bütün Türkiye'nin başı sağ olsun, sinema camiasının, sanat camiasının, Ağrı hemşerilerimizin başı sağ olsun. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün ailesine başsağlığı diliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Biz de K D C T V olarak teşekkür ederiz. Başınız sağ olsun. Allah e, rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diyoruz.
Ben Mehmet Üşen, İstanbul Ağrı Kültür Dernekler Federasyon Başkanıyım. Öncelikle e, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. E, bir büyük değerimizi kaybettik. E, Bir Ağrılı olarak, Ağrı'nın S T K Başkanı olarak e, üzgünlüğümüzü belirtmek istiyorum. E, değerli bir büyüğümüzdü. E, bizim için çok kıymetliydi. E, kendisine e, Allah'tan rahmet, e, kederli ailesine e, sabırlar diliyorum. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Acımız büyük.
Ben Nuri Aydemir, Anadolu Kültür Dernekleri Konfederasyonu Genel Başkanıyım. Ağrılıyım. Tabii herkes gibi, sizler gibi bizler çok üzüntülüyüz. Burhan Bey sadece bizim değil, bütün Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya mal olmuş bir sanatçıydı. Türk halk müziğinin ender seslerinden biriydi. Ee, çok fazla da konuşamayacağım. Duygularımdan dolayı teşekkür ediyorum sizlere.
Bilsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الله هو الغفور الرحيم.
Kema salli ve barik ala Allahu Ekber. Şahidin. Allah minke. Allahümme la Allahümme gfir lehu ve nakkihi minel hataya. Yok değil. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Düşüyor yine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hangi araç acaba?
Gel böyle gel. Buraya, buraya, buraya.
Ben geçebilir miyim? Abi düşeceksin. Hayır, düşeceksin.
Abi sakin, bismillahirrahmanirrahim, sakin. Allah razı olsun. Kaldır. İçeri, içeri. İçeri. Biraz daha kaldır, biraz daha kaldır. Kaldır biraz. Ha, tamam. Yavaş. Tamam. Tamam, devam et. Yavaş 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 yavaş. Allahu Ekber. Abiler, abiler çok özür dilerim abi. Abla pardon, abla pardon.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Lütfen. Gel canım. Lütfen şurayı bir açalım. Şurayı bir açabilir miyiz?
Bir saniye, bir saniye.
Yavaş, kablo kimi ya?
Bir saniye. Evet, fark ettim, fark ettim. O kablo e, kameraya bağlanmış.
Tamam, ben bir şey yapmıyorum. Adamın
Çok sağ ol.
Abi ben vereceğim numarasını. Sen veriyorsun. Tamam.
Otobüs aşağıdan kalkıyoruz.
Abi bir dakika.
Abicim pardon.